Evet, yeni bir videodan daha merhaba. Bugünkü videomuz ne? Pazar günü yaptığımız okuma maratonu cumartesi günü yapıyoruz. Peki bugün ne okuyoruz? Normalde ben Can Borcu'nu okuyorum ama Can Borcu çok 600 sayfalık kalın bir kitap olduğu için şöyle göstereyim bir saniye. Şöyle, zaten biliyorsunuz kitabın şeyini açarken, benim onun hediyelerini açarken şok olmuştum. Bu kadar kalın beklemiyordum. Şimdi şöyle bir şey var. Kurgu bir eser olmasına rağmen ben neredeyse her sayfada iki farkındalık <laughs> kazanacak kadar böyle derinlemesine okuyorum ve dışı durup not alıp okuduğum için o bir tık uzun sürecek. Yani çapraz okuma yapıyorum ya ben mesela uzun süredir işte 12 haftalık bir süreç ama ben bunu işte neredeyse 24 haftada falan bitirdim gibi bir şey var galiba. Sanatçının yolunu çapraz okumada okuyorum ya hafta hafta. Onun gibi bir şeye dönüştü aslında bu. Ama bundan da hızlı bitecek tabii, öyle bir durum var. O yüzden Can Borcu'nun arasında başka kitaplar arıyorum. Mesela geçen hafta isim çok karışık ya ama neyse. Bir kitap bitirdim. Onu Ocak ayı bitirilenlerde göreceksiniz. Onu bitirdim falan. İşte araya o yüzden kitap alıyorum. Neyse. Ne söyleyecek, kafam çok karıştı şu an. Bugün de araya başka bir kitap alayım. Başlayayım bitireyim çünkü çok istedim. Ölmek de istiyorum ama Tteokbokki demek istiyorum kitabı. Şöyle bir şey var. Ben bu kitabı gördüğümde çok hani kapağı mapağı beni o kadar çekti ki. Almayı çok istemiştim. Bir de işte başlıktaki ismindeki mantık çok hoşuma gitmişti. Neyse ama sonra kitap bana gelene kadar, çünkü kitap almama challenge'dayız. Şöyle bir şey oldu. Okuyanların yorumlarını gördüm. Normalde böyle bir şey yapmam. Ama yapmış bulundum. Hatta beni en çok etkileyen Melih Şah'ın kitap hakkındaki yorumuydu. Onu da gördükten sonra dedim ki neden sevmediniz ya bu kadar? Ama şimdi sevmeme nedenleri de gerçi bana mantıklı geliyor. Ben nasıl Aşkın Cellad'ından sonra artık İrv okumamaya karar verdiysem, insanların da bu kitabı okuduktan sonra neden tepki gösterdiklerini 3 aşağı 5 yukarı anlayabiliyorum. Çünkü insanların problemleri isminden de belli olduğu üzere ölmek istiyorum ama toprak demek istiyorum. İnsanların içindeki sıkıntılarla alakalı şeyleri örneklendirmek, diğer insanlara sunarken, diğer insanlara örnek oluşturacak şekilde yazarken bu budur dediğiniz zaman insanları şüpheye itiyorsunuz ve bu çok kötü bir şey aslında. Ben işte bu kitabı okuduktan sonra böyle bir duruma düşeceğimden eminim. Yani ön yargılı başlıyorum artık şu an kitaba. Neden sevmediklerini anladım yani. Neyse işte okuma maratonuna başlıyoruz ama ben biraz dondum, sanırım içeriye <laughs> geçeceğim. Sizi seviyorum. İşte ara ara sizi güncelleyeceğim okudukça. Bugün bunu bitireceğiz. Bundan netim. Bugün işte şunu da okuyacağız, bunu da okuyacağız gibi bir şeyim yok. Bunu bugün bitireceğiz. 150 sayfa kadar falan. Sonra vaktimiz kalırsa belki ki kalmayacağına %100 eminim ama yine de söylemek istiyorum. Sanatçının yolunun 11. haftasına geçeceğiz. Son bir hafta kalmış olacak sonrasında ve bu yolculuk bitiyor. Ama sanırım 2025'in sonlarında yapamam. Şu an söylerken vazgeçtim. Benim kararlılık seviyesi peki. 2026'da tekrar bir sanatçının yolu başlangıcı yapmak istiyorum. Çünkü tekrar tekrar okunabilecek bir kitap. İşte geçenki 10. haftanın yorumlarına Ay Nur bir şey, ismini, benim ismim hafızam yok, çok üzgünüm. O tekrar işte başlayayım, senin sayende başlamak istedim falan demişti. Ve onu da söylediğim gibi ben gerçekten tek seferde okudum bitirdim denecek bir kitap değil. Hatta Rabia yıllar önce okumuş ama çok memnun olmamıştı. Rabia'ya da dedim ki zamanı gelen kitaplardan biriydi. Belki şu an zamanı gelmiş. Çünkü 2024 yılındaki içsel zıplamasını görünce Rabia'nın senin için de zamanı gel, sen de yeniden oku falan. Bu yüzden değişik dönemlerde tekrar okuması gereken bir kitap ama 2025 içinde okuyacağımı düşünmüyorum. 2026'da ama tekrar bir zıplama yapmak istersem diye Sanatçının Yolunu yani başucu kitaplarımdan biri haline getireceğimi düşünüyorum. Çünkü Piraye'nin Seyri, Bilinçaltının Gücü kitabı ve işte Sanatçının Yolu'nu da ekledim. Üçlü bir başucu kitabı serim oluştu. Aslında size Rezonans Kanunu'nu da oraya eklemek istiyordum ama Rezonans Kanunu işte bilinçaltının gücüdür vesaire, işte spiritüel ve içsel uyanışla alakalı her şeyin toplamı gibi gördüğüm için çok da ihtiyaç duymuyorum aslında onu. Ama zaten farklı bir baskıdan ikinci kez okuyordum ve yarım bırakmıştım geçen sene. Yani 2024'te. Belki onun bir tanesini ama başucu kitabına çevirmem. Yani okuyup tekrar bitirdikten sonra yarım diye okuyacağım büyük ihtimal. Onu başucu kitabı çevirmeyi düşünmüyorum. Mesela bu giriş çok uzun oldu. 4 dakikalık bir giriş yapmışım. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ben okudukça sizi tekrar güncelleyeceğim. Görüşürüz. O zaman hadi başlayalım. Şimdi giriş kısmıyla zaten beni vurdu. Yani ismiyle bağlandığım kitabın giriş kısmındaki yazarın notu beni zaten kitaba tekrar bağladı. Evet, yine hala bir önyargıyla başlamış durumdayım ama yine de beni bağladığını söylemekten geri duramayacağım. Ve kitabın mottosu şu. En depresif hissettiğim, hatta bunu direkt okuyacağım ya. En depresif hissettiğim anlarda bile arkadaşlarımın esprilerine gülüyor olabilir. Ama aynı zamanda kalbimde bir boşluk hissediyor olabilirdim. Sonra bu boşluk hissini midemde de duyardım. Bu da çıkıp tteokbokki yeme istememe sebep olurdu diyor. İnsanların dışarıdan nasıl göründüğünü bilebiliriz ama içeriden nasıl göründüklerini asla bilemiyoruz. Bu yüzden birilerinin mesela çok mutlu insanların hiç aklımıza gelmeyecek bir şekilde kendi yaşamlarına son verme yolculuklarında, hatta geçen 2024'te internette en çok dolanan videolardan biri buydu. İşte bir kızın hayatına son vermeden önceki işte bir yıldan itibaren son güne kadarki giden fotoğraflarıyla bir kolaj oluşturmuşlardı. Ve kız çok mutlu görünüyordu. Çok mutlu, çok sosyal, çok aktif vesaire. Ama iç dünyasında ne yaşadığını asla bilemiyoruz. Bu yüzden çevremizde böyle bir anda depresifleşen, ne bileyim her şey çok iyi giderken aslında bastırdığı bir duyguyu yıllar sonra bile yaşayabilir. Yaşayan bir insan gördüğümüzde ya bu da o zamanlar hiç umursamadı ama şöyle yargılara girmeyin çünkü bunu siz de yaşayabilirsiniz ve unutmayın, eğer böyle bir durum yaşıyorsanız da tek değilsiniz. Hayatta her zaman mutluluklar var. Hayatta her zaman acılar var. Bunların önüne maalesef geçemiyoruz. Ki zaten bu insan olmanın ana kuralı. Yani iyi de anlayacaksın, kötüyü de anlayacaksın. Ama olay şurada kopuyor bence.
Verdiğimiz tepkiler. Yani biz bir acıyı yaşamayı ne kadar ertelersek o acının içinde o kadar savrulur, o kadar döner dururuz ki bir noktada gözümüz sadece acıyı görmeye başlıyor. Bir sinirlilik durumu halinde, yani bastırdığımız bir acı bizde öfke, sinir patlaması yaşatabiliyor. Çok depresif bir insan olur. Genelde şey vardır ya eski Türk filmlerinde. Huysuz ihtiyar vardır ama bir acısı vardır ve onu yaşayamamıştır. Sonra mini minnacık biri gelir ya da bir kız gelir. Böyle onun o acısını görür. Onun acısını beraber paylaşırlar. Adam biraz ağlar ve filmin sonunda ton ton bir amcaya dönüşür. Ertelediğimiz her duygu bizi kişiliğimizden bambaşka noktalara götürebiliyor. Ne kadar içinde durduğumuzda, onunla nasıl baş edebildiğimizle alakalı bir durum aslında. Ve evet, bazı duygular gerçekten, bazı yaşanmış şeyler baş edemeyeceğimiz kadar çok büyük olabiliyor. Bu yüzden de yardım almakta hiçbir sakınca yok. Yani o yüzden bir şeyin içinde debelenmektense oldu artık, yani olmasaydı iyiydi belki ama bunu deyip durdukça bir şey değişmeyecek. Olduğunu kabul edip sonrası nasıl düzelebilirim ya da nasıl yaşamaya devam edebilirim sorgulamak bence çok daha mantıklı bir hareket. Çünkü onu kabullenememe sürecinin içinde debelenip durdukça hayatı sekteye uğratıyoruz ve yaşamı sonlandırıyoruz gibi bir durum oluyor. Bu yüzden bırakın aksın gitsin diyorum. Dediğim gibi ben yine tekrar işte diğer okuyucuların beğenmemesi üzerinden bir şeye tutulmuşum. Yani şimdi şöyle bir şey var. Kitap Güney Kore'nin galiba. Evet, Güney Kore'nin çok satanları listesinden çıkmış. Buraya kadar gelmiş. Belki çeviriyle alakalı, çeviriden kaynaklı olarak bizi rahatsız eden yerler olabilir diye düşünüyorum. Konu zaten başlı başına bizi rahatsız edeceğinin belirtisini veriyor ama insanlara yalnız olmadıklarını, bu durumu yaşayan başkalarının da olduğunu belirtmek için yazılmış bir kitap ve gerçekten çok satanlara girmiş bir kitap. Ve sonrasında neden bu kadar beğenmedik yani? Şimdi çevirmeni de suçlamak istemiyorum ama ya suçlamak değil aslında. Bazen çevirmenlerin çevirileri de bize verilen mesajı tam olarak iletmeyebiliyor. O yüzden kesin yargılarla bakmayacağım ve okumaya devam edeceğim. Neden sevilmediğini anlayabiliyorum ama neden sevilmesi gerektiğini de anlayabiliyorum. Dediğim gibi daha girişi yeni bitirdim. Öpüyorum sizi. Okudukça tekrar güncelleyeceğim. Görüşmek üzere. Evet, şöyle şimdi çok daha başındayız zaten ama neden insanların sevmediğini şu an net olarak anladım. İlk kısımda ilk defa terapiste gitmesinden bahsediyor ve terapist seansından bayağı diyalog paylaşıyor. Yalnız gideninizde gitmeyenizde üç aşağı beş yukarı ilk seansı nasıl olacağıyla alakalı fikri vardır. Gidenler deneyimlemiştir, gitmeyenlerin de aklında ne söylerim ne ederim işler geçmiştir. Ve burada direkt konuya girmeleri, kızın bu kadar açık fikirli olması vesaire falan filan, işte diyaloglarını sanki bir süredir beraber çalışıyorlarmış ve terapi alıyormuş gibi olmasından kaynaklı olarak insanları rahatsız etmiş olabileceğini anlıyorum. Çünkü endişeler olur, ne söyleyeceğini bilemezsin, işte tanışma evresidir vesaire falan filan derken insanların kafası karışır falan.
Ama şöyle bir şey var ki bu kitap insanlara yalnız olmadıklarını belli etmek için yazıldığı söylenen bir kitap. Ve insanlara neden yani hangi insanların yalnız olmadığını, hangilerinin aynı şeyi paylaştığını belli etmek için çok net olarak geçmişten günümüze kendini tanımladığı bir şey yapmış. Yani şey değil bu. Direkt kendi terapi seansını kayda alıp onu yazıya dökmemiş, deşifre etmemiş. Sadece nasıl biri olduğunu tam olarak işte hissettiklerini çocukluğundan büyüme dönemine kadar her şeyi sanki uzun süredir terapiye gidiyormuş da farkındaymışçasına anlatmış. Çünkü insanların içinde dönen düşüncelerin işte bunlar bunlar var, bak ben böyle böyle yükseliyorum, alçalıyorum. Ve benimle beraber bunu hisseden insanların olduğunu biliyorum ve onlara her şeyin düzeleceğini, yoluna girebileceğini göstermek istiyorum denilerek yazılmış bir kitap olduğu için tabii ki de ilk terapi seansının bu kadar net net olması çok normal. Sanırım benim önyargım kırıldı ya. Çünkü okumaya devam edeceğim. Hatta okurken bir şey oldum önyargılı başladığım için. Dedim ki ya bıraksam mı, tetikleyici olur mu, işte ne bileyim yavan mı kalır falan filan. Yo hayır, hiç de öyle olmayacak. Gayet tatlı tatlı ilerliyor. Evet biraz net net ve hani ilk terapi seansından beklenmeyecek bir netlik. Ama zaten belli insanların yalnız olmadığını görmelerini istediği için o belli insanların ne olduğunu da şu şu insanların yalnız olmadığını hissettirmek istiyorum deyip veremeyeceği için böyle bir hızlandırılmış bir giriş terapi seansı <laughs> paylaşmış bence. Mesela ben okumaya devam ediyorum. Okudukça dediğim gibi sizi güncelleyeceğim. Bu arada bu kitabın bugün biteceğinden netim. O konuda kafam netlendi yani ve seviyorum sizi. İyi okumalar. Birazcık daha ilerledim. Önce bir saçmalıktan bahsedeceğim. <laughs> Psikiyatrist diyor ki distim veya ısrar edici depresif bozukluğu araştırdınız mı? Düşünceniz nedir? <laughs> Ne? <laughs> İkinci seansta tanı koymak ve üzerine hani araştırdınız mı diye sormak falan. Ne bileyim bilemedim şu an, bir garip geldi. Yalnız kitap için şunu fark ettim. İnsanların fark etmesini istediği noktaları hızlıca verebilmek adına gerçekten kitabın bütün akışını ve güzel bir kurgu olabilecek kısmı, yani hani kurguyla gerçeğin birleşimindeki bir yazımı çöp etmiş yani. Böyle garip bir durum söz konusu. Yani bu kadar hızlı hızlı vermek zorunda değildi. Hikaye yedirebilirdi. Ne bileyim mesela deneyimlerini görüp bir iki sayfa, işte sonraki sayfada bu deneyimler üzerinden psikiyatristle konuştuklarını görüp biz de daha duygu uyandırıcı bir şey olabilir. Çünkü şu an boktan bir kişisel gelişim kitabındaki uygulanmaya çalışılan maddeleri görmek gibi bir şey. Evet gerçekten bu konuda bunun harcanmasına çok üzüldüm. Yani bilemiyorum ama bir tık üzdü beni ya bu durum. Neyse ben okumaya devam ediyorum. Ama yani evet harcamış gibi duruyor. Neyse seviyorum sizi, iyi okumalar. Şu an net olarak Melih Şah neden sevmemiş kitabı onu net anladım yani, net net anladım. <laughs> Şey gibi şimdi sorular soruyor <laughs> ve bunun net cevaplarını istiyor gibi bir durum var. Mesela şöyle, peki ya yalnız kalmayı hem seviyor hem de nefret ediyor olmam diye soruyor. O da diyor ki bu normal değil mi? Öyle mi? <laughs> Tamam, sonra bunu açıklıyor falan. <laughs> Ya, Gerçekten çok havada kalmış. Bir noktada komik görünüyor. Yani bunu bu kadar hızlı hızlı yapmak yerine yedire yedire yapsaydı, ne bileyim işte bir bölümde işte bir iş hayatından bir günü görseydik, işte orada yaşadığı sorunları kendimiz anlamaya, yani bir bağ kursaydık. Şu an ben ne yazarla bir bağ kurabiliyorum, ne seanslarından bir bağ kurabiliyorum. Ama böyle hepimizin içinde hissettiği duyguları görüyoruz. Evet, vermek istediği mesajı vermiş, ne olduğunu net anlatmış ama çok nette kalmış ve çok sığ duruyor. Tamam, yani sanırım ben de kitabı sevmemeye doğru ilerliyorum ama neyse, en son karar bitirince vereceğim. Çünkü çok önyargılı başladım. Sonra önyargıyı yıkmak için kendimi çok zorladım. Sonra tekrar böyle bir şey oluştu falan derken tamam. Bitirecek. Bittikten sonra net olarak söyleyeceğim ama yine de sonuç olarak şu an çok yavan gidiyor. Evet, yine buradayız. Saat kaç bakalım? Saat 4'e 5 var. Ne kadar zamandır okuyorum emin değilim. Ama bir yandan bitirmeyi çok istiyorum. Bir yandan da şeyim böyle, neden buna vakit harcıyorum hissiyatı gelmeye başlıyor. Bitirdikten sonra söyleyecektim ama şimdi söyleyeyim, belki bitirdikten sonra vaktim olmaz dedi. Belki bırakırım artık çünkü gerçekten yorumaya başladım. Çünkü okumak istediğim çok daha güzel şeyler var. Sanatçının Yolu'nun 11. haftası gözümün önünde, Can Borcu gözümün önünde duruyor ve şu an buna harcadığım vakti onlara harcayıp daha daha böyle mutlu mutlu, doyumlu doyumlu bir okuma yapabileceğimi de hissediyorum. Ama bir yandan da kitap o kadar güzel noktalara değiniyor ki, o kadar güzel tespitler yapmış ki, o kadar güzel farkındalıklar var ki. Ama neden bu kadar yavan? Yani neden bize bağ kuracak ya da o farkındalıkları içimizi sıcak şekilde hissedecek şekilde yazılmamış diye çok soruyorum. Yani şey var, doktora gidip şey soruyor. Benim bunun bunun var, sizce neden? O da diyor ki işte bundan bundan, o da böyle, aa tamam okey, o zaman bugün bunu değiştireceğim falan. Hayır, bu böyle bir süreç değil, bu böyle bir şey değil ki yani. Bu nasıl böyle bağlayabiliyorsunuz? Bu kadar basitmiş gibi. Ya bunca insan salak mı? Bunca acı bu yüzden mi anlamsız, anlamıyorum. Derken yani sona yaklaşıyoruz ama bu son beni de sona sürüklüyor. Yani neden insanların sevmediğini gerçekten çok iyi anladım. O kadar da güzel yazılabilirmişken, o kadar da güzel şeyleri, birçok şeyi birleştirerek o kadar güzel bir metin oluşturulabilirmiş ki çok sığ, çok yavan ve söylenecek başka hiçbir şey yok. Neyse, ben bir mola vereceğim. Bir kahve falan içeyim birazcık. Bir hava alayım. Sonra geleyim, kitabı bitireyim. Sonra tekrar konuşalım. Belki de konuşmayız, bilmiyorum. Yani videonun kapanışını yapar mıyım yapmaz mıyım ondan bile emin değilim. O kadar soğudum. Hatta dün değil ya da önceki gün emin değilim. Kitap kulübümüzde konuşmuştuk işte Telegram'da. Kitap hakkında ben şey demiştim. Ben çok hevesli başladım. Evet, sevmiyorlarmış falan filan. Ben seveceğime çok inanıyordum. Ay yok abi, sevemedim ya. Olmadı yani. Neyse, öpüyorum sizi, görüşmek üzere. Evet, artık bitirelim şu işi. Bugün burada neden toplanmıştık? Ölmek istiyorum ama Tteokbokki de yemek istiyorum kitabıyla.
Tanışmak için toplanmıştık. Ama tanışmadan memnun muyum? Yer yer değilim, yer yer memnunum. Şimdi kitap bitmek üzereyken kalemim düştü ama şu an alamayacağım. Neyse 5 dakika sonra alırım. Şöyle ki, şimdi bir anda kitabı görünce çok sevmiştim. Vermek istediğim mesajı çok beğenmiştim. Sonra okuyanların beğenmediğim yorumlarını görünce önyargıya kapılmıştım. Sonra da önyargıya kapılmayacağım diyerek kendimi önyargıdan uzaklaştırmak istediğim için kitabı aşırı sevebilirmişim gibi davranmak istemiştim. Ve bunların hepsi bir araya gelince aşırı karmaşık şeyler oluştu içimde. Neyse. Şöyle ki, kitap gerçekten, tekrar tekrar söylüyorum, çok güzel noktalara değiniyor. Çok güzel farkındalıklar kazandırıyor. Gerçekten iyi yerler bulmuşlar ve iyi yedirilebilseydi, iyi yazılabilseydi gerçekten çok güzel bir kitap olurdu. Ama şundan öteye gidemiyor. İşte şöyle bir sorununuz var, o zaman bunu yapın. Şöyle bir sorununuz var, o zaman bunu yapmayın. Yani insanlara farkındalık kazandırıp yalnız hissettirmemek için yazılmış bir kitabın bu kadar sığ, bu kadar yavan, bu kadar ay hadi yazdım da bitti modunda yapılması çok saçma. Zaten kızımızın gerçekten güzel problemleri de var. Yani hani çözülmesi gereken, çözdüğünde kendini rahatlatacak, hayatını daha akışta yaşayabilmesini sağlayacak şekilde çok güzel bir böyle hani terapi almış olması, bunlar üzerine çalışması çok güzel ama sen bunca sorununu sadece iki cümleyle böyle bir sorun var nasıl çözebilirim? O zaman böyle yaparsan, aa tamam o zaman böyle yapayım da çözeyim kafasıyla çözememişsindir zaten büyük bir. Yani o süreç senin için çok zorlayıcı olmuş olmalı. Çünkü bazı problemlerin gerçekten hayatın tamamına yayılmış ve senin hayatta düzenli bir şekilde ilerleyememene, yani hayatını yaşamanı çok çok bir şekilde etkiliyor. Ki zaten kitabın ismine de bakarsak ölmek de istiyorum ama tteokbokki demek istiyorum. Yani demek ki gerçekten ciddi sorunların var. Kitaba bu ismi vermek zorunda hissettin kendini. Ama anlatırken nasıl bu kadar sığ anlatabildin? Yani hiç mi duygu hissetmedin? Ya da hiçbir sorunu çözmedin, kafadan mı atıyorsun falan hissiyatı uyandırdı bende. Dediğim gibi yani bu arada bol bol altını çizdim. Yani çünkü çok güzel yerlere değinmiş. Ama ben zaten içsel çalışmalar yapmıyor olsam, farklı okumalar yapmıyor olsam, yani o altını çizdiğim yerlerin hiçbirinin altını çizmek istemezdim. Zaten aşırı sıkıcı gelirdi. Şey gibi yani hani hepimizin böyle sürekli öğüt veren ama öğütlerini çok dinlemediğimiz birisi vardır ya hayatımızda. O ne söylerse önemsizdir ama onun söylediği cümleyi başka bir söylediğinde daha önemli hale gelir. Bu kitapta resmen aynı şey. Yani başka bir şey de okuduğunuz zaman farkındalığınız artabilir. Değindiği konular bir de bu kadar ince bir kitapta bu kadar çok konuya değinmek mantıklı mıydı? Sanırım hepsini tek kitaba sığdırıp bir de kitabın hacmini ince tutma çabasından mı bu kadar sığ kaldı, bu kadar yavan kaldı? Yani sığ ve yavan demek dışında başka bir şey diyemiyorum bu kitap için. Neyse. Bugün de böyle bir gündü. <laughs> Yani kendimin bir gününü bu kitabı harcadığım için mutlu muyum? Değilim. Ama yine de aklımdaki bazı şeyleri daha iyi ifade edebilen cümleler görmüş olmak yine de bir artıdır. Yani Olmasa da olurdu be. Ya da daha güzel yazılsaydı ya da birazcık daha hacmini genişletseydiniz de sindire sindire anlatsaydınız derdinizi. Bence çok daha mantıklı olurdu. Ama yine de sonuç olarak Güney Kore'nin çok satanlarına girmiş mi? Girmiş. Belki de dilden kaynaklı olarak çeviriyle bize geldiğinde bize yavan geliyordur. Belki onlar için çok büyük bir olaydır bu kitap, bilemiyorum. Belki de herkes benim hissettiğim gibi yani ismine vurulup içinden gerçekten kendilerine bir şey çıkarabilecekleri bir şey olduğunu düşünerek başlamışlardır, bilmiyorum. Ama beni tatmin etmedi ya. Yani çoğu zaten Türkiye'de okuyan insanları tatmin etmediğini duyuyorum, görüyorum falan. Daha iyi olabilirdi. Ya hatta yanlış bilmiyorsam galiba bu kitabın bir de Ikigai'nin uygulama rehberi gibi olan bir uygulama rehberi var anladığım kadarıyla. Bu kitap bu kadar yavansa uygulama rehberine kim neden gitmek istesin diye de düşünüyorum yani. İşte bir şey popülerleşince devamını da yapıp da hani gidiyorlar ya, o beni sinir ediyor bazen. Neyse, seviyorum sizi, iyi okumalar dilerim. Keşke bugünümü Can Borcu'nu okumaya falan ayırsaydım, bilmiyorum. Yetiştirebilirsem, gerçi tam olarak bitmedi, daha birazcık daha okumam lazım. Sanatçının yolunun 11. haftasında başlarım diyorum. Ama büyük ihtimal bunlar yarına kaldı ya. Çünkü çok yoruldum. Ve yani bu sıkıcı okuma şeyi beni bezdirdi. O yüzden seviyorum size. Görüşmek üzere. Keyifli okumalar dilerim. Bir sonraki videoda buluşalım. Buraya kadar izlemişken ne kadar uzunlukta oldu video bilmiyorum ama buraya kadar izlemişken kanala abone olmayı, beğeni atmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Kitabı okudunuz mu, sevdiniz mi? Bu arada okumak istiyorsanız bu tarz bir şey okumak istiyorum ama madem bunu sevmedin daha güzel ne önerirsin diye sorarsanız yorumlara cevap veririm. Bunu da söyleyeyim. Öpüyorum sizi, tekrardan görüşmek üzere. Mutlu hafta sonları. Gerçi siz bu videoyu bir hafta içi izleyeceksiniz. O yüzden mutlu haftalar.